Benim ismim Ahmet Oğuz. Biçerdöver Ekipman Müdürüyüm. Ee, yine burada Can Oğuz var. Kendisi satış müdürümüz. Yine değerli bayimiz Ümit Bey bizimle beraber. Ee, yerli üretim biçerdöver C altı bin iki yüz beşimizi e, bütün Türkiye'de tanıtmak üzere e, Elazığ'dan başlayan yolculuğumuzda e, bugün sizlerle beraberiz. E, öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Ayaklarınıza sağlık. Bizleri kırmadınız. E, şimdi bizim yerli üretim biçer döverimiz C altı bin iki yüz beşimiz bu. İlk ürettiğimiz biçer döverimiz. E, biraz bundan e, performansından bahsetmek istiyorum. E, Tarım Bakanlığı'nın resmi sonuçlarına göre tane kırma yüzde sıfır çıktı. Tane kaybı Mısır'da binde dört çıktı. Çünkü bu performansı rakiplerimizin göstermediğini çiftçilerimizden biz zaten duyuyoruz. Performansı makinemizin çok iyi. Yine ekstra bir özelliği, üstünde altı nokta bir litrelik Deutz motor var. Akaryakıtın bu kadar pahalı olduğu bir dönemde diyeyim, rakiplerine göre yüzde yirmi ila yirmi beş oranında daha az yakıt tüketiyor. Bu da akaryakıtın pahalı olduğu, mazotun pahalı olduğu bir dönemde biçer döver müşterilerimiz için en öve-, en önemli avantajlardan bir tanesi olarak karşımıza çıkıyor. Yerli üretim e, Deutz-Fahr C altı bin iki yüz beş biçer döverimizin tanıtımı için Kırşehir'de e, TÜRKAL e, bayimizin e, misafir, e, misafirperverliğinde müşterilerimizle, çiftçilerimizle buluştuk.
Ee, ilk yerli üretim biçer döverlerimizden bir tanesini daha C altı bin iki yüz beş modelinden sap kıyıcısız e, olarak e, Kayseri'den Emrullah Bey'e e, verdik. Hayırlı uğurlu olsun hepimiz adına, S D F Grup adına, e, değerli e, müdürlerimiz, e, bölge müdürlerimiz e, ve değerli bayimiz adına e, müşterimize de bizi tercih ettiği için çok teşekkür ederiz. Hayırlı uğurlu olsun.